Avrupa, NATO üyelerinin ve Avrupa Birliği'nin bolca bulunduğu bir kıta. Ayrıca dünyanın en güçlü ülkelerinde aynı şekilde burada olduğu ülkelerin de barındırdığı bir kıtadır. Ve soğuk bir kıtadır. Ancak güneyi ılıman ve normal ve ülkemiz de bu kıtada bulunur. Ancak ülkemiz tamamen köprü geçişi görür. Yani Balkanlara açılan yerden Kafkaslara bağlanmak için Türkiye gerekir ve Türkiye'de Avrupa olduğu için bu iki toprakta birleşir. Bazılarınız diyebilir Grönland Kuzey Amerika kıtasında bu diyecek ama Grönland Danimarka'ya bağlı özerk devlet olduğu için onu Avrupa'ya koydum. Afrika, içinde Afrika Birliği'nin bulunduğu bir kıtadır. Ve gerçekten Sierra Leone, Botswana gibi önemli ülkelerin yeraltı kaynakları, önemli ülkelerin bulundurduğu, balın, barındırdığı bir kıtadır. Sahra Çölü dünyanın en büyük çölüdür ve Afrika kıtasında bulunmaktadır. Ve siyahi insanların en çok yaşadığı bir kıtadır. Hatta Kuzey Sentinel kabilesi Somali kısmından çıkmış ve gemilerle Sentinel Adası'na geldikleri düşünülmektedir. Ama bunu altmış bin yıl önce yaptıkları düşünülmektedir. Asya dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip kıtasıdır. Dünyanın en güçlü ülkeleri seçilmiş. İlk üçünün iki ülkesi tamamen Asya kıtasında bulunur. Dünyanın en güçlüsü seçilen birincisi Amerika Birleşik Devletleri, ikincisi Rusya ve üçüncüsü de Çin'dir. Türk ülkelerin ve Türk kültürlerinin, Türk toprakların, bölgelerin, yaşam yerinin çoğu bu kıtadadır. Ve bağımsız Türk devletlerinin çoğunluğu da buradadır. Ö- özerk devletlerden aynen. Ve içinde Şangay Birliği üyelerini barındırır. Ama sadece bazıları Şangay Birliği'ne üyedir. Ayrıca en büyük ormanlık tamamen Asya'da bulunur ve gerçekten en güçlü ülkelerin de bulunduğu bir kıtadır. Okyanusya parçalarının birbirlerine en uzak kıtadır ve içinde en az ülkenin bulunduğu bir kıtadır. İçinde Avustralya, Yeni Zelanda, Papua Yeni Gine, Fiji, Pitcairn gibi ülkeler de tamamen burada bulunur. Ancak bunların bazıları Fransa, Birleşik Krallığa bağlıdır. Ancak Fiji, Fiji bağımsızdır ve bağımsız olan burada ülkelerde vardır. Örneğin Kiribati dünyanın en küçük yüz ölçümüne sahip kıtasıdır. Kuzey Amerika kıtası, güney tarafları sıcak veya normal, kuzey tarafları ise önce Buradan ormanlıkla başlar. Kuzeye gidildikçe bölge çölleşir. Ancak buralar halen ormanlıkla kaplıdır. Buralar çöldür. Kuzeye gidildikçe tamamen bölge soğur ve yollar azalır. Dünyanın en güçlü ülkesi olan, dünyayı yönetmeye çalışan, her şeye burnunu sokan Amerika Birleşik Devletleri bu kıtada bulunur. Ve özellikle bu bölge Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Meksika tamamen çete suçlarının tamamen diğer ülkelerden üstte olduğu ve çete olarak en tehlikeli çete bölgesi olduğu yerlerdir. Yani bu bölge içine barındırır. Son olarak Güney Amerika ve Güney Amerika kıtası dünyanın en büyük nehire sahiptir. Ve bu nehir Amazon ormanının çoğu yerinden geçmekte. Ve Amazon ormanını ikiye bölmekte. Amazon ormanda kabile vardır. Kuzeye gidildikçe yaşam azalır ve güneye gidildikçe yaşam fazlalaşmaz. Ve dünyanın en iyi futbol takımı olan Arjantin milli takımı ve Brezilya milli takımı dünyanın en iyi oyuncuları olan Maradona ve Pele'ye de tamamen burada doğdu ve de buradadır. Bilgileri size söylediğime göre artık bir savaşa başlayabiliriz. Ama bir savaş sebebi bulmamız gerekiyor. Asya Ukrayna'ya savaş açtı. Ve bunu gören Avrupa Asya'ya savaş ilan. Savaşını açan Avrupa Kırım'a askerlerini sürdü ve Kırım bölgesi Avrupa tarafından alındı. Bunu gören Asya hızlıca Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye asker yollar. Yani Türk bölgesi. Ancak böyle olduğuna göre komutan seçme. Afrika'nın komutanı Mısır. Mısır. Asya'nın komutanı Rusya. Avrupa'nın komutanı ise dünyada korkulan bir isim olduğu için Türkiye'yi seçelim. Pardon pardon. Aynen aynen Türkiye'yi seçelim. Güney Amerika'nın komutanı net Brezilya. Kuzey Amerika'nın komutanı ise Amerika. Arabistan'dan komutan Türkiye'ye saldırı. Hatay şehrine ağır bir saldırı geldi ve Hatay alındı. Türkiye bunu görünce Avrupa'dan yardım istedi. Avrupa'da yardımını ve askerler geldi. İHA ve SİHA geldi ve milli mücadele emri verildi Türkiye. Aynı an toplam otuz bir milyon kişi direkt Suudi Arapların olduğu bu, bu bölgede İHA ve SİHA ve hızlıca Arap kültürünün yoğun olduğu bu bölgeyi topraklarına kattı. Avrupa toprak alımlarında ilerliyor. NATO üyesi bulunduğu için Amerika Birleşik Devletleri de Kuzey Amerika kıtasına emir vererek Avrupa'dan oldu. Afrika güç istiyordu. Afrika'ya baktığımız zaman güç ister. Ancak Afrikalı Müslüman ve bazı Arap Afrikalı Tamamen Arabistan'ı korumak istiyordu. Lakin Afrikalıların çoğunluğu karşı çıkmıştı. Ve bu yüzden Afrika ikiye bölündü. Burası Afrika dininin yoğun olarak bulunduğu Afrika, burası ise Müslümanlığının ve Afrika dininin ikisinin de yaygın olduğu, tamamı Sahra çölü olan Arap Afrikalılar. Bu arada müttefikler ve nükleer bomba kullanımı izin verilecek. Araplar Mekke'yi korumak istiyordu ve milli mücadeleyle Mekke'ye korudular. Ve Mekke dahil olmak üzere bütün Arabistan Yarımadası tamamen Avrupa'nın Avrupa bölgede ilerlemiş. Ancak bu konum çok tehlikeli bir konumdur. İki güçlü kıtanın bulunduğu bir yer. O yüzden Türkiye emir vererek tutuklanan Suudi askerlere eğer kendilerini korurlarsa ve Avrupa'yı korurlarsa ve söz verirlerse serbest bırakıp onları kendi asker yapacaklarına söz verdi. Arap asker buna yemin etti ancak zamanını bekliyorlardı. Bu yüzden burası Arap askerlerle donatıldı. Bu yüzden Afrika tarafı sırf Arap Afrikası yüzünden Avrupa'yı, Arap Afrikası ise tamamen Avrupa yüzünden Asya'yı destek. Ancak Afrikalılar o bölge bizim diyerek o bölgeye saldırı düzenledi. Ancak nüfus olarak fazla olsalar da teknoloji olarak birazcık zayıflar. Sierra Leone ve Botswana ülkesi halen Afrika'daydı. Ve onlarla Avrupa'yla ticarete girerek Avrupa'dan yüklü miktarda savaş gemisi ve silah satın aldı. Aldığı savaş gemisi ve silahları tamamen Sahra'ya, Arap Afrika'sına karşı kullandı. Ve bu bölgeyi Afrika tekrar topraklarına kattı. Avrupa destekli Afrika topraklarına kattıktan sonra oradaki Arap askerlerini yok etti, öldürdü ve sonrasında bir milyon Afrikalı hızlı bir şekilde Asya'ya doğru yürüyerek saldırmaya koştular. Avrupalılar bunu görünce Afrika'ya teşekkür etti. Burada bir savaş çıkarken Rusya nükleer bomba konusunda tehdit etti. Fakat Türkiye eğer nükleer bomba kullanırsan Pakistan ve oradaki bütün Türk ülkeleri Asya'dan çıkar, kendi devletlerini kurar ve Avrupa'ya bağlanırlar. Ancak Rusya halen nükleer bomba atmakta kararlıydı ve nükleer bombasını Fransa ve Almanya, yani iki güçlü ülkenin arasına attı. Rota belirlendi ve atışa başladı. Füze Ukrayna tarafından geçerken bu Ukraynalıların haberi oldu ve bu direkt Türkiye'ye belirtildi. Türkiye ise tamamen Hızlıca oraya doğru savunma sistemine ve o tam Polonya'nın güney kısmından giderken füze patlatıldı ve yere düşürüldü. Bunu Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan, Pakistan anladı ve böylece o ve böylece beş Türk ülkesi tamamen Asya'dan ayrıldı. Bu hareket İslam, yani İslam düşmanı olduğundan İslam ülke İran'da savaştan çekil, pardon çekilmedi, Asya'dan çıktı. Dört Türk devleti Avrupa'ya bağlandı. Bir Türk devleti bağımsızlığına kavuştu ve bir İslam devleti ise o da bağımsızlığına kavuştu. Ve böylece Asya yavaş yavaş dağılmaya, dağılma sürecinden sonra, yani dağılma süreci Japonya bağımsızlığına kavuştu. Ondan sonra Filipinler ve Endonezya'da aynı şekilde Asya'dan tamamen çıktı ve bağımsızlıklarına kavuştular. Tacikistan ve Afganistan ise İslam devletlerinden, ama bir tanesini bilmiyorum, İslam devleti mi değil mi diye. Tacikistan ve Afganistan ve iki ülke de Avrupa'ya bağlandılar. Rusya güneyden Türk ülkelerinin saldırısına ve diğer güneybatı tarafından Kafkasların saldırısına ve diğer yandan Afri- Avrupa'nın Hristiyanlık için kutsal yerinden, kutsal mı bilmiyorum, oradan da saldırı gelince üç tarafın tamamen dayanamadı. Asya dayanamadı çünkü Pakistan'dan da saldırı geldi. İran destek veriyordu Pa- Aynı şekilde Afrika'da, Kuzey Amerika kıtasındaki onlar Rusya'ya daldı ve Asya her taraftan saldırı yedi. Bunu öğrenen Asya tamamen kaçtı ve artık bu bölge boş oldu. Boş olan bu bölgeye rahatça girebilirlerdi ve Pakistan boş topraklardan rahatça ilerleyerek Çin topraklarının tamamını aldı ve Moğol topraklarına girmeye başladı. Japonya boş durmadı ve Japonya boş kalan yerinin kıyısı, kıyı kesimlerini aldı. Kuzey Amerika kıtası ve Avrupa buraya ve Amerikalılar, pardon Kuzey Amerika yerinde kalmayı tercih etti. Güney Amerika kıtası Kuzey Amerika kıtasıyla birleşmek istedi ve birleştiler. Ve bu birleştikten sonra adı Amerika kıtası oldu. Avustralya kıtası ile Endonezya savaş başladı. Hepsini topla Endonezya'nın nüfusunu geçmiyor. Yani bu Endonezya'nın rahat bir şekilde Avustralya'yı işgal edecek anlamına gelir. Ve Endonezya Papua Yeni Gine'yi aldı. Sonrasında Avustralya ve Yeni Zelanda alındı. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.